Herkese merhabalar. Bu falımızda Kova burcunun Mart ayı kahve falını yorumlayacağım. 16 ve 31 Mart tarihleri arası için niyetlendim arkadaşlar. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Ayrıca takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızda da destek olmayı unutmayın lütfen. Kanalımda bütün burçların hem kahve fallarını hem de tarot fallarını yorumluyorum. Bunun haricinde aşk açılımları da yapıyorum. Ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falları da bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Ve şöyle hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım. Evet, fincanınızı sizlere de göstermek istiyorum. Tam hane içinize. Yani size değil ama ailenizle, ya böyle topluca aldığınız, üstünüze çektiğiniz bir nazar etkisi olabilir mi? Yani şöyle düşünün, tamamen örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Yani amcanızın ailesinin sizin ailenizi kıskanması gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ya şimdi akrabalardan örnek verince yanlış anlaşılıyor ama aklıma ilk o geldi. Yani bir grup ya da bir kişi de olabilir ama sanki ailenizce bir şeye özenilmiş, ailenizdeki bir durum kıskanılmış gibi bir etki var hane içerisinde. Fakat bu etki çok yeni değil sanıyorum. O yüzden etkisi öyle çok da hane enerjisini aşırı derecede düşürecek boyutta değil. Evet. Birileri böyle oturmuş sohbet ediyorlar arkadaşlar. Bir grup insanın bir araya gelmesinden bahsediyorum. Böyle aslında çok eğleneceğiniz bir ortam değil. Değişiklik oldu ama bir taraftan da hani olmasa da olurdu diyeceğiniz bir görüşme var yani kısaca. Evet, çok uzun zamandır yaka silktiğiniz fakat tahammül ettiğiniz tipleri birer birer uzaklaştırıyorsunuz. Ya artık dayanamamak, bir süre sonra hani gözünüze batmaya başlar ya. Bunun gibi durumlar yaşayabilirsiniz bu kişilerle alakalı. Evet, ikili yakınlaşmalar var. Kovalar özellikle aşk anlamında görüyorum. Böyle bir çekimin artması, fiziksel olarak cazibeyle beraber karşılıklı bir çekim hissetmeniz söz konusu olabilir. Özellikle hayatınızda kimse yoksa. Hayatınızda birisi varsa da partnerinizle olan yakınlaşmaları ifade eder aslında. Ya da hani küslük durumu ya da işte o bozuk olan şeyin düzelmesi de bir şeydir arkadaşlar. Yani illa hani %100 bağlılıktan bahsetmiyorum ama bir takım yakınlaşmalar söz konusu olacak diyor. Evet, burada bir bebek seviliyor sanki. Bir bebek böyle havaya atılıp atılıp seviliyor arkadaşlar. Hani vardır ya öyle bir sevme stili. Şimdi burada gerçek anlamıyla bebek sevmek değil. Burada bir mutluluktan bahsediyor arkadaşlar. Ortaya bir eser çıkartmışsınız sanki onun mutluluğu. Şimdi bebek dediğimiz şey Bir insanın aslında kendi dünyaya getirdiği bir varlıktır ya. Anne babası için söylüyorum. Hani onu severken ona başka gözlerle bakar ya. Burada da bu şey var. Siz bir şeyi sanki yoktan var ederek, hiç yoktan bir şeyleri üreterek bir yerlere getirmişsiniz ve bunun sonucunu görmeye başladığınız için sevinmek gibi bir durum aslında. Mart'ın 20'si 31'i arası özellikle. Hemen Mart'ın 16'sı gibi değil ama böyle bir duruma sevineceksiniz diyor. Bir de özel araçla bir yere gidilmesi durumu olabilir ya da özel aracıyla size gelen birisi olabilir. Tabii ki şehir içinden bahsetmiyorum. Yakın çevre illerden olabilir özellikle. Evet. Bir etkiyi nötrlüyorsunuz. Bu nasıl bir etki biliyor musunuz? Birinin sizi negatif etkileyebilme gücünü ondan almak, ortadan kaldırmak. Yani işte atıyorum şimdi siz kıyafet giydiniz, çok beğenerek aldınız. Bir tane çok yakın arkadaşınız var, onun fikirleri sizin için önemli. Yok ya olmamış, kötü olmuş, hiç yakışmamış, işte böyle hiç güzel olmamışsın dediği anda moraliniz bozuluyorsa artık umursamamak diyeyim. Yani şimdi bu da büyük bir şeydir arkadaşlar. Çünkü bazen umursamayacağız da desek içten içe umursarız. Fakat burada siz o etkiyi tamamen kaldırıyorsunuz. Demek ki gerçekten hiçbir şekilde umurunuzda olmayacak derecede etkilenmeyeceksiniz. Evet, kararlarınız değişkenlik gösterebilir kovalar. Hani bir gün böyle düşünürken ertesi gün başka düşünebilirsiniz. Fikirleriniz değişime açık. O yüzden mümkün olduğunca çok çok önemli konularda ani kararlar vermeyin. Biraz bekleyin. Bakalım hangi düşüncede sabit kalacaksınız. Bu sürekli değişecek anlamında değil çünkü. Sadece bugün düşündüğünüz bir şey yarın ya da birkaç gün sonra evet değişkenlik gösterebilir ama komple tamamen değişeceği anlamına da gelmez tabii ki bu. Birkaç gün beklemenizde fayda var. Evet. Parayla bir sorununuz var sanıyorum kovalar. Yani tam anlamıyla bir şeyleri çözümleyememek ya da hep fazlasına ihtiyaç duyduğunuz için aklınızın devamlı bir para konusunda olması. Yani mesela siz normal sabit bir işiniz olabilir. Sürekli işe gidip geliyorsunuz değil mi? Ama bir taraftan aklınızda hep bir yeni iş fikri, yeni bir yatırım fikri, hep bir şeyler yapmalıyım düşüncesi var. Belki maddi olarak evet idare ediyorum diyor olabilirsiniz. Fakat burada hep bir fazlasını yapmalıyım. Ben daha üstün bir performans göstermeliyim, daha çok parayı hayatıma çekmeliyim gibi bir düşünce hakim burada oluyor zihninize. Evet. Şöyle söyleyeyim, kuluçkaya yatmış tavuklar var sanki. Bu da şu demek, bu ara gerçekten yapacağınız bir şeyler olacak ama etkisini sonucunu hemen görmeyeceksiniz. Bunun bir sürece, zamana ihtiyacı var. O yüzden birazcık daha Mart'ın son iki haftasında yapacağınız, emek vereceğiniz işler ve bunun neticesini almanın da Nisan'a sarkması gibi durumlar söz konusu olacak.
Evet, kulakla ilgili sorunlar yaşıyor musunuz arkadaşlar? Kulakla ilgili doğrudan bir probleminiz olmayabilir. İşitmeyle ilgili probleminiz olmayabilir ama o kulak bölgesinde bir hassasiyet, ağrı ya da o bölgede sizi rahatsız edecek bir şeylerin çıkması, bilmiyorum, bu tarz bir durumu da işaret edebilir. Bir de tabii ki ikinci bir anlamı da mecazen duyduklarınızın sizi etkilemesi gibi bir durum olabilir. Hani bazı konularda. O yüzden onlara da dikkat edin. Evet, ailenin bazı beklentileri, istekleri olabilir size bu dönemde. Yani daha doğrusu sizden bir takım beklenti. Ya şu beklenti dediğim büyük beklentiler değil ama hani sistemler de bu dönemde olabilir. Ya çok görüşemiyoruz. Sen bu ara çok gelmez oldun, aramaz oldun. Daha çok görüşelim. Daha böyle sizinle o bağı güçlendirmek istiyorlar sanki, anlatabiliyor muyum? Belki zaten arıyorsunuz ama o daha fazlasını istiyor gibi bir ailede size yönelik bir isteğin, arzunun, o ailecek bir araya gelme isteğinin çok yoğun olması diyeyim. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Evet, pusuya yatmış birisi var arkadaşlar. Burada dikkatli olun diyor. Şimdi mesela etrafınıza baktığınızda herhangi bir rakip, düşman veya sizi çekemeyen birini görmüyor olabilirsiniz. Fakat burada pusuya yatması henüz harekete geçmediği için, henüz bir şey yapmadığı için kendini göstermediği anlamına geliyor. Fakat daha sinsi düşünceleri olan birileri olabilir. Bazı insanlar iyi gibi gözükse de arkadaşlar içten içe ondan iyi olmanızı istemeyebilir. Bazı şeyleri çekemeyebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ve tabağınızla devam ediyoruz. Evet, müthiş kalabalıklar çıkmış arkadaşlar. Hem hane içinde hem hane dışında birden fazla kez kalabalık ortamlara girmeniz gerekebilir. İsteseniz de istemeseniz de çok fazla insanla muhatap olabilirsiniz. Mart'ın sonuna mı denk geliyordu arkadaşlar? Bayram vardı sanırım. Evet, bunun etkisi de olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki bayramı biliyordu da o yüzden söyledi. İnan hiç alakası yok. Görüntüyü görüyorsunuz. Bak bir sürü insan var buralarda. Size de gösteriyorum. Her yerde görüşmeler var. Tabii ki bu sadece bayramla alakalı değildir. Yani bu sadece bayram 3 gün, son 3 güne sıkıştırılmış bir kalabalık değil. Yani mecburen görüştüğünüz, erteleyemediğiniz görüşmeleriniz, insanlarla olan muhabbetiniz de olabilir burada. Evet. Bir de bazı insanların gizli niyetlerini fark edeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı insanlar vardır ya, dışarıdan böyle çok saf, çok iyi niyetli görünür. Gerçekten iyi niyetli olabilir ya da saf olabilir ama orada başka bir şey de vardır ya, başkalarının göremediğini görmek. Yani mesela bu insanın niye bu kadar çok arkadaşı var?
Niye herkese bu kadar iyi davranıyor? Evet, gerçekten iyi biri olabilir. Fakat bunun tek nedeni bu değildir, değil mi? Yalnız kalma korkusu, kaygısı olduğu için insanları kaybetmemek için ekstra bir efor sarf ediyor olabilir. Çünkü arkadaşlar çok fazla arkadaşınız olmasını isterseniz sizin de çok fazla arkadaşınız olur. Herkese hoş görürseniz, alttan alırsanız, her istediğini yaparsanız, kimseye ses çıkarmazsanız herkes bir şekilde sizi cepte görüp tutarlar yanında zaten. Fakat burada bir duruş sergilediğiniz için siz bunu yapmıyorsunuz. Ben şimdi örnek olarak verdim ama bunun gibi işte o gizli niyetleri çözeceksiniz. Hatta daha önce nasıl ben bunları fark edemedim dediğiniz durumlar da söz konusu olacak. Bazı ortamlardan da özellikle kaçışınız olacak kovalar. Yani şöyle diyeyim, gerçekten enerjisel olarak güzel enerji vermeyen ortamlara girmeyi reddetmek diyeyim ya da o kişilerle görüşmeyi ısrarlı bir şekilde bahaneler bularak ötelemek, ertelemek gibi durumlarınız olabilir. Evet, bir de bazen kötü şeyler yaşamanın da güzel yanları vardır arkadaşlar. Hatta çoğunlukla bakın en iyi versiyonunuza dönüşebilmek için kötü şeyler yaşamanız gerekir. Burada tam olarak böyle bir şey var. Ben bugün ölmediysem, hani vardır ya, beni öldürmeyen acı güçlendirir miydi neydi? <laughs> Unuttum şimdi arkadaşlar. Neyse ama anladınız yani ne demek istediğimi. Burada bu var. Evet, sizi öldürmemiş ve resmen diyor ki gücünüze güç katıyor. Öyle bir zaferle çıkıyorsunuz yani. Anlık bir üzüntü. Yani bir şeyin belki canınızı o an yakması, sizi kırması, fakat onu sizi bir gerçekle yüzleştirmesi ve artık o andan sonra çok iyi bir şekilde, ya ben belki işime gücüme odaklanmam gerekirken takıldım birine, aşk acısı çekip duruyorum. Sonra o insanla bir konuşma yaparsınız. O insanın aslında size hiç değer vermediğini, tamamen bambaşka bir kafada olduğunu görürsünüz. Dersiniz ki ya ben bunun için mi işimi gücümü ötelemişim de parayı öbür plana atmışım da buna takılmışım. İyi olur yani, o an üzülürsünüz ama ertesi gün işinize bir odaklanırsınız. Siz belki bir ay iki ay sonra bir uçarsınız arkadaşlar. O insana teşekkür bile edersiniz. İşte burada tam olarak böyle bir şey var diyor. Buna benzer bir durum. O yüzden lütfen üzüntülü zamanlarınızın da sizin için katkı sağlayabilecek durumları yaratabilme şeyini, katkısını küçümsemeyin. Kovalar. Ben böyle söyleyince de bazen olumsuz bir şeyler söylüyormuşum gibi algılıyorsunuz ama hiç alakası yok. Tam tersi, ben böyle bu tarz olumsuzluklara can kurban denir ya. Tam olarak böyle. Ayrıca hep olumlu şeyler de söylesem bu sefer de hani hep hayatımız güllük gülistanlık mı diyorsunuz. O yüzden ben ne çıkarsa söylüyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Gördüğümü olduğu gibi aktarıyorum. Evet, gözyaşlarınız kararsız akıyor. Nedir? Bir takım duygulanmalar var ama hüzünden mi geliyor? Mutlu musunuz? Ya bazı olaylar vardır yani böyle bir içimize sindiremeyiz. Ya atıyorum yeni bir yere taşındınız değil mi? Bir tarafınız yeni bir şeyler yaşamak için mutlu olurken bir tarafınız o Alıştığınız evi terk etmenin buruk bir hüznünü taşıyor olabilir. Bir tarafınız heyecanlıyken evet daha güzel bir yere geldim, daha farklı bir şey derken bir tarafınız o eskiyi özlüyor olabilir. O yüzden karmaşık duygular yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar burada. Evet. Size yakın duran birisinin ya o kadar size benziyor ki arkadaşlar, yavaş yavaş böyle bir sizi kopyalaması gibi bir duruma şahit olabilirsiniz. Hakikaten enteresan. Yani şimdi birine size özenmesi, ya bir şey alırsınız, aa çok güzelmiş deyip o da almak isteyebilir. Tabii bunda sorun yok değil mi? Fakat bütün evini sizin eviniz gibi dizayn ederse, bütün giyim tarzını sizin giyim tarzınız gibi yaparsa, bütün tipini, saçını, başını sizinki gibi yaparsa bu rahatsız eder yani. Burada bunun gibi bir şey var aslında. Yavaş yavaş değiştiriyor ama giderek sizin gibi olmaya çalışıyor. Böyle bir durum. Bu da aslında sizin ne kadar güçlü ve insanlar üzerinde etkili olduğunuzu gösterir. Demek ki beğeniliyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz ki arkadaşlar burada sizin üstünüze sizden kopyalamak istiyorlar bir şeyleri. Evet. Burada açmış bir kitap okuyorsunuz. Kitap okumak ne demek biliyor musunuz? Kendinizi bazı konularda geri kalmış hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ben öğrenmeliyim. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi edinmeliyim. Bu konuda toyum, henüz bilmiyorum. Öğreneceklerim var. Öğrenmem gereken şeyler var gibi. Yani mesela bir işe yeni başladıysanız onunla ilgili daha fazla detayı araştırıp hani çünkü arkadayım ben şu an, yeni olduğum için ben acemiyim, onlar biliyor gibi bir şey olabilir. Mesela örnek olarak verdim bunu. Bir de kovalar size şunu söylemeliyim. Bir yerlerde hakikaten çok fazla aslında sizinle ilgili konuşuluyor ama öyle bir gizliyorlar, öyle bir kapatıyorlar ki yüzüne karşı geldiğiniz zaman sanki sizi aşırı derecede seviyormuş, imreniyormuş, hani hiç bir sorun yokmuş, kesinlikle arkanızdan konuşuyormuş gibi değiller yani, onu belirteyim. Yüzünüze ayrı, arkanızdan ayrılar. O yüzden anlamayabilirsiniz bu kişileri de. Evet. Şöyle söyleyeyim, biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Biriyle alakalı bir sorun yaşadınız mı? Yani o kadar şey yaşadık ama beni çok çabuk unuttu. Mesela bu aşk konusunda yaşadığınız bir şeyse. Çünkü birilerinin üstünde emeğiniz var ama o emeğin görülmemesi, fark edilmemesi, belki aşk konusunda değil arkadaşlık noktasında da olabilir. Böyle bir durumdan doğan bir şey. Fakat burada şunu gösteriyor arkadaşlar. Bu kişilerin yavaş yavaş yokluğunuzu aramaya başlaması. Kişi veya kişiler, nerede yaşadığınızı bilmiyorum ama yavaş yavaş akıllarına geleceksiniz. Sizi hatırlayacaklar kovalar. Hayatından geçtiğiniz insanlarda mutlaka bir iziniz kalıyor. Bunu unutmayın. O yüzden er ya da geç o noktaya gelinecek zaten. Belki de o zaman sizin umurunuzda olmayacak zaten. Böyle düşünebilirsiniz. Ve böylelikle bugün de Kova burcunun kahve falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.